Selam arkadaşlar. Bugün sizlere denizli horozları nasıl dövüşür onu göstereceğim. Dün bu iki kardeş bir videoda anlatmıştım çok iyi anlaşıyorlar diye. 10 numara ikisi diye nazar mı değdi, ne oldu? İkisi gece öyle bir dövüşmüşler, bu kazanmış. Bakın bunun kafası kan içinde. Bunun da bir gözü kör olmuş arkadaşlar diğer tarafı dövüşürken. Ne kadar dövüştüyse artık. Bu korkuyor, bu yenilmiş. O horozdan kaçıyor. Bakın bu gözü kör. Bir tarafı kör gözünün, diğer gözü kör. Dönse şöyle bir sürekli etrafında dönüyor bir gözü gördüğü için. Sabah saldım tavukları, horozların kafasında bir karartı gördüm. O ara fark ettim. Dövüşmüşler galiba dedim. Fazla bir şey yoktur dedim. Anlayamadım çünkü hızlı kümesten çıktılar. Ondan sonra işte bir yaklaştılar. Şöyle bakın, biri bu. Kan içinde en güzel öten bu. İyi ki buna bir şey olmamış. Umarım kör olmaz bunun ama bir gözünü kaybetmişiz bakın. Bir göz kör. Ölümüne dövüşmüş yani. Diğer gözü kör bakın. Niye acaba bu kadar çok dövüşmüşler? Normalde bunlar arkadaşlar, hatta videoda da paylaşmıştım. İkisi kardeş. Diğeri ötüyor arkada. Bunların ikisi kardeş. Çok güzel anlaşıyorlardı mesela. Biri eşleşirken diğeri diğerine hiç karışmıyordu falan. 10 numaralardı. Dün akşam artık ne olduysa. Bazen bu horoz çok kafa tutuyor. Ben kralım diyor. Herhalde o ara bir şeyler olmuş. Bakın bir gözü kör. Şöyle bize dönmüyor kör gözünü. Kör olmuş bir gözü. Ben şimdi yine videodan sonra onu bir yakalayayım. Bakayım içini bir temizleyeyim. Belki kör olmamıştır, gözü kapanmıştır ama sanmıyorum. İflas etmiş gözü. Bize biraz daha yaklaşırsa yakalayacağım onu. Bakın arkadaşlar, buradan saldırınca gözü görmedi beni. Yakaladım. Bu göz sağlam. Dön oğlum diğer gözüne. Dön ama. Siz niye böyle bir şey yaptınız ya? Arkadaşlar gözün içi kanıyor ama bu göz geri döndürülebilir. Ben şimdi bu belki de kabuk bağlamıştır, bilmiyorum kör oldu mu net. Kör gibi duruyor ama. Diğer horoz da çok kötü, baksanıza. Şimdi ben bunu 2 dakika nereye bir yere bırakayım.
Kafese salayım. Buraya salayım. Zaten burası kapalı. Buradan yakalarız. Diğer horozda bir bakalım o ne alemde. O kazanmış belli. Onun gözlerde bir sıkıntı yok. Onun da yüzü gözü bere içinde. Şişmiş biraz yüzü. Oğlum gelme gelme. Sen bana lazımsın kümeste. Yürü. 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 Kışt kışt kışt. Kışt kal kümeste. Kal kümeste. Bakmaya geleceğim ben sana. Diğer horozumuza iyi ki bir şey olmamış. Kalite arasında bu daha iyi öten ama ikisi de kardeş yani, bir şey fark etmez. Aynı gün çıkımlı, aynı anne baba. Anneler farklı olabilir ama babalar aynı. Horoza bakın ya. Ne hale gelmiş. Yürü içeri. Yürü. Siz niye dövüşüyorsunuz oğlum? Söyle bakalım bana. Tavukların yarısından fazlası burada değil, otların arasında geziyor. Normalde tavuk sayımız buradakilerin 5 katı. Tabii şu an video çektiğim için gelmiyorlar. Başka zaman video çekmesem orada gibi toplanırlar başıma. Gel gel. Gel. Ne yaptınız oğlum siz böyle ya? Bunun da bir gözü arkadaşlar kör olmaya yakın olmuş ama kazanınca bir şey olmamış. Bakın bu tarafta göz şişmiş. Diğerinde bir şey yok. Ben bunu bir yakalayayım. Buna yabani biraz. Evet arkadaşlar, diğer horozu da yakaladık. Bakın şöyle. Hatta güneşten belli olmuyor. Nereye bir yere, güzel bir yere geçelim. Kalite bizim için önemli. Bakın. Bu tarafı daha fazla yaralı. Yine bu tarafta o kadar pek fazla bir şey yok da şöyle. Bakın. Şimdi çok güzel gözüküyor. Bir taraf burası. Bu da diğer taraf. Diğer taraf daha berbat. Bir de şu alttaki kırmızı şey sanki bu tarafta kısa, diğer tarafta uzun gibime geldi benim, sizce? Çok fena dövüşmüş bunlar. Yine eskiden arada sırada dövüşüyorlardı ama öyle fazla bir şey olmuyordu. Bir iki yara oluyordu. Hemen ayırıyordum ben. Anlaşıyorlardı. Sonra kavga etmiyorlardı. Şimdi artık kazanan netleşmiş. Sık sık, çünkü sürekli kavga etmelerinin sebebi bir kavgada bu horoz kazanıyor, diğer kavgada yeniliyor. Bir o bir o kazandığı için de sürekli aralarında hiç durmayan bir arbede oluyordu. Ben yokken dövüşünce sanırım. Bu horoza bakayım, bir de şöyle bir şey var. Denizli horozlar çok narin. Umarım horozu kaybetmeyiz. Yani ben bu kadar pis dövüşeceklerini tahmin etmiyordum açıkçası.
Denizli horozlarından böyle bir şey beklemezdim. Ama eskiden vardı yani, bende yoktu ama dedemlerde vardı, oradan hatırlıyorum. Horoz bir kere dövüşmüştü, aynı böyle olmuştu. Gözleri kör olmuştu onların. O horoz ölmüştü, bakalım bu yaşar mı? Buna bir şey olmaz. Bu büyük ihtimalle iyileşir. Net bir şey söylemeyeyim ama büyük ihtimalle iyileşir. Ama diğer horozumuzu bilmiyorum. Yaşasa da o gözü kurtarabilir miyiz? Şimdi bakmaya gideceğim bir. Kanamış falan, belki de göz kapaklarının tam olduğu yer yara olmuştur. Akşam gözleri kapalı uyuduğu için de kaynamış olabilir. Gözü belki de ondan açılmıyor olabilir. Şimdi gidip bakacağım ne alemde diye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.